Ülkemizde diyalize giren tam elli beş bin böbrek hastası olduğunu biliyor muydunuz? Peki organ bekleme listelerinde sayının yirmi beş bine dayandığını ve yalnızca üç bin kişiye nakil yapılabildiğini? Dünyada ve ülkemizde organ bekleyen hastaların sayısı gün geçtikçe artıyor.
Her yıl organ beklerken altı bin kişi hayatını kaybediyor.
Bu yıl ülke genelinde bin dört yüz yetmiş yedi kişinin beyin ölümü gerçekleşmesine karşın yalnız üç yüz kırk beş aile organ bağışına izin verdi. Oysa bağışta bulunmayan bin yüz otuz iki aile binlerce kişiyi hayata yeniden bağlayabilirdi.
Organlarınızı toprağa vereceğinize bir insana bağışlayın. Bir hayatı güzelleştirin.
Mutlaka yakınınızda bir böbrek hastası vardır. Ülkemizde diyalize giren elli beş bin böbrek hastası olduğunu biliyor muydunuz? Mutlaka organlarınızı bağışlayın, bir hayat kurtarın.
Organ bağışı konusundaki düşüncelerinizi mutlaka yakınlarınızla paylaşın. Çünkü birinin ancak beyin ölümü halinde yakınlarından bağış konusunda karar vermesi istenir. Ve unutmayın ki sağlığınızda bağış yapmış olsanız bile ailenizin izni olmadan organ alınamaz.
Yeni bir hayata merhaba diyebilmek için organ bağışlayın.
Siz de organlarınızı bağışlayın, hayata iz bırakın. Unutmayın ki bağışlanmış her organ geleceğe bırakılmış bir mirastır.
İslamiyet'te olduğu gibi dünyadaki diğer dinler de organ nakli ve bağışını desteklemektedir.
İnsanlığa örnek olacak bir vasiyet yapın, organlarınızı bağışlayın.
Dünyada Belçika modeli örnek alınıyor, İspanya modeli örnek alınıyor. Bizim de kendimize ait bir modelimiz olsun. Bu da gönüllülüğe bağlı bir model olsun. Bir iyilik yapın. Bu kendiniz için olacaktır, geleceğiniz için olacaktır.
Organ yetmezliğinin en önemli tedavi şekli organ naklidir. Organ naklinde en önemli kaynaklardan birisi kadavra organıdır ve de kadavra organ bağışıdır. Kadavra organ bağışı hayat demektir, cana can katmak demektir. Bunun için el birliğiyle çalışmamız gerekir.
otuz dört yıl önce organ bağışı yapılmasaydı şimdi huzurunuzda olamazdım. Organ bağışı için el ele.
Bugün biz, belki de yarın siz. Lütfen organ bağışında duyarsız kalmayalım.
Yüz nakli oldum, yeni kimliğime kavuştum.
Lütfen organ nakli duyarsız kalmayın, bize hayatı bağışlayın.
Annenizi, babanızı, hatta evladınızı düşünün. Bağışlayacağınız her organ sizden sonra bir hayattır.
Organ bağışının dili, dini, ırkı yoktur. Ben de Antalya'da yaşıyorum. Organ bağışını destekliyorum.
Unutmayın, bağışlanmış her organ bir yaşam armağanıdır.
bir Mart'ta tüm Antalya'yı organ bağışına bekliyoruz.
Haydi siz de organlarınızı bağışlayın, hayatın en anlamlı mirasını bırakın. Mirasımızı tüm dünyaya duyurmak için organ bağışı Guinness Rekor denemesinde buluşuyoruz.